Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün PKXD'de nasıl çıplak tutulur onu göstereceğim. Geçmeden önce like atıldıysa, abone olunduysa başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi geliyorsunuz buraya. Böyle böyle karma karışık şeylere basın, böyle böyle. Böyle. Ondan sonra geç. Buraya gel. Yok ya, bu saçlara gel. Böyle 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 böyle. Birisinde duracak. Ha, tamam, bu böyle kalsın işte. Bu. Kalk, kalk. Tamam, bu böyle kalsın işte. Tamam, bu böyle kalacak işte. Arkadaşlar bunu da böyle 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 yaptım. Böyle kalacak. Bu böyle kalacak. Tamam, bu da böyle kalacak. Böyle çok çirkin bir karakter yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi böyle. Arkadaşlar tam oyundan çıkacakken şu onay düğmesine basmanız gerek. Ha, yok olmadı arkadaşlar. Çünkü ben böyle zor yaptım. Özgüç TV'den bakıp yaptım, özür dilerim. Arkadaşlar burada Özgüç TV'ye de like atmayı unutmayın. Geliyor geliyor geliyor. Hadi yap yap yap. Ay yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. Yok ya, olmuyor. Daha az önce oldu bu arada arkadaşlar. Kaydettim. Arkadaşlar burada 50 like olursak yeni yeni şarkımız geliyor. Arkadaşlar burada lütfen like atın, abone olun, bildirim unutmayın. Arkadaşlar şimdi bitiyor işimiz. Şimdi arkadaşlar Allah ya hayır ya. Arkadaşlar tam tutturmamız lazım. Aa, olmadı çünkü karakter. Tam tekrardan böyle.
Arkadaşlar devam ediyorum. Hangisi çıkarsa artık arkadaşlar. Abuk subuk karakter yapın işte. Hiçbir fikrim yok bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar burada hiç kırpmam yok. Yani. Doğruyu söylüyorum. Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorum arkadaşlar, dün yapmamız gerekiyordu. Fakat
Arkadaşlar tam tutturmaya çalışın. Ya arkadaşlar çünkü ben yapabildiğim için siz yapabileceksiniz. İşte öyle arkadaşlar, hatta ben kaydetmiştim, fotoğraf bile attım.
evimizi seçelim.
Ama arkadaşlar bir süre sonra gidiyor yani, çıplak kalmanız gidiyor. Mesela bakın.
Gerçekten ben orayı istemedim
Benimkilere bakın. Bakın çıplaktım.
Merak.
Hatta tiketledim ben. 6 kişiyi de tiketledim.
Bir dakika arkadaşlar.
Hepsi şu Özgüç TV'nin sayesinde. 12 kişiyi takip ediyor ya.
Bu evi olur aslında.
Nimdeydi.
Burası olsun ya. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam. Bakın.
Neyse arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben bu karakteri çok sevdim.
Havaya koyacağım. Ondan sonra düğün pastasını koyacağım.
Sizde olabilir, olmayabilir. Ama arkadaşlar iPhone'larda olmuyor.
Burada bunlar
Sadece iPhone'larda olmuyor.
hazırlayacağımız yer tamamıyla bu.
Arkadaşlar bunu gösterecektim. Arkadaşlar Özgüç TV'den bakıp şeyleri aldım. Sadece bir tanesini alamamıştım.
Pasta. Ben bunu tek başıma yer bitiririm yani. Nasıl küçük düğün pastası ya? Evde yapılmış pasta gibi. Neyse arkadaşlar.
İşte arkadaşlar böyle. Oha lan, sevişiyor bunlar.
Bundan bir tane daha alalım.
Arkadaşlar gelin hatta. Ben buraya gireyim. Ben çıplam. Olmak isteyen varsa.
Aa, bu güzel. Güzel güzel. Nasıl duruyor? Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Oturmak yok burada. Ben bu sandalyeleri kullanmayacağım. Kullanmak istemiyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu nasıl bir halı? Aman tanrım. Ben bunu da kullanmam. Şimdi geri gidelim. Evet arkadaşlar, bir tane de şekil yapmış. Süslemelerden bir şey de koyduk.
Arkadaşlar burada en sevdiğim şey de Cadılar Bayramı.
Tamamdır.
Çok sevimli ben.
Tamam, bu yıldızlardan koyalım.
O zaman ben minnoş olacağım.
Bunlar
Hele minnoş minnoş.
hayır.
Ben sevimli olacağım işte.
Halı açılıyor arkadaşlar. Ya muhteşem eşyalar ya.
Arkadaşlar sevimli, <laughs> çok sevimli yazıyor.
Bunu da koyalım.
İnşallah rezil olmam.
Tamam. Bunları da hallettik.
Tamamdır. Bu kadar yeter herhalde.
Yok ya, bunun üst takımı vardı.
Yakından bakalım.
Onu alan bir.
Bakıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Görmeyin buraları, girişten başlıyorum. Tamam mı? Ya bu girişi de artık Özgü yapsın ya.
Verilmiyor mu bunlar?
Her şeyi ben yaptım ya.
Lan bunun takımı mı verilmiyor?
Ay bu ben bunu biliyorsunuz.
Sıçtık. Özür dilerim arkadaşlar. Küfür ettim. Çok sevimli.
Buradan böyle geleceğiz. Ondan sonra
O sırada yüzüm. Abi bana şaman atmışlar. İyi. Abi.
şeyden böyle
Arkadaşlar her zaman küçük çocukları daha çok severler. Ama ben bunda koca kafalık oldum.
böyle evlenilir arkadaşlar. O ne öyle ya?
Ya ben bebek olacağım, bebek.
Oynayalım mı? Ay yok arkadaşlar, ben bakmak istemiyorum.
Ben bebekim, ben bebekim.
Neyse arkadaşlar.
Çok yavaş gidiyor bebek.
Yarın
Şimdi ben çok sevimli olacağıma göre saçlarım çok güzel görünüyor.
neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı sizleri çok seviyorum.
Yok lan.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tam daha iyi. Yok lan. Sana bir şey diyeyim mi? Mahallenin krosu gibi de takılıyorum ama. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar 13 saniye kaldı. Ve ben yüzümü değiştiremedim.
Ne haber? Arkadaşlar bugün Özgü'nün bir gün boyunca kölesi olacağız.
Lan ben yüzümü değiştirmedim değil mi?
Yani Özgü bir gün boyunca kölesi olacağız. Şimdi arkadaşlar Özgü yanında yok.
Bıyık. Şu
O yüzden Özgü'yü davet ediyoruz.
çok komik oldum.
Gel kalsın davet et. Bakalım şuraya yazalım arkadaşlar. Bakalım nereye?
O arkadaşlar bu benim kardeşimmiş.
Ya o adminin kölesi oldu. Ben de bir onun kölesi olmayı deneyeceğim. Bakalım. O bayağı bir çekti ama Özgü öyle değildir. O çevrim dışı. Neyse ben ziyaret davetimi gönderdim yani. Sen bir de çevrim dışı yapıp ben de yapayım.
Arkadaşlar hiçbirisine like atmayacağım çünkü çok
Evet bakalım. Tamam. Şimdi kendimi çevrim
gibi karakter yapıyorlar. Yani mal gibi karakter yapıyorlar, affedersiniz arkadaşlar.
Gelmiyor. Allah Allah. Nerede bu kız? Başına sen mısın?
Arkadaşlar sıra bende, ben de bıyıklıyım.
Ama bana ne yani, gelirse gelsin. Annesi Evet Özgü.
Ben bebeğim, ben bebeğim. İyi, ağlıyor.
Bakın arkadaşlar bu arada elmasını fark Bak ben.
Arkadaşlar bu arada <laughs> acelem kalmış.
Bakın gördünüz mü? 1500 elmas yatırmış adminciğim. Canım benim ya, canım canım.
Ağla ağla, hiç kötü. Çok kötü arkadaşlar.
Can benim, canım benim. Neyse biz şimdi
Beni kandırmaya çalışma. Seni tanıyorum. Beni kandırmaya çalışma.
fotoğraf çekilelim de.
Ne kaldı? Ya şöyle yapalım.
Yo, Yunan tanrıcası şeyine takmış. Biz bir tane Allah tanıyoruz. O da cennetteki göreceğimiz Allah.
Hadi konuşalım.
Bu cennete gideceğimizi de sadece Allah biliyor. Eğer Kur'an okuyorsanız veya namaz kılıyorsanız, abdest alıyorsanız, Kur'an-ı Kerim okuyorsanız şeye gitmeye hak kazanırsınız.
Çekelim. Çektim. Ya çok güzel oldu. Akışta paylaştım arkadaşlar. Paylaşın.
Arkadaşlar şu tişörtler falan satılmıyor mu?
Bak için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim kalpten herkese. Özgü. Aman Allah'ım. Ay karabasan gibi yanımda belirdi ya. Aman tanrım. Ne yapıyor Özgü?
Arkadaşlar size tekrarlayabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi kutuların yerlerini biliyorum, ezberledim yani.
Özgü.
Şimdi arkadaşlar ilk önce bir şurada vardı, şu evin içinde.
Güzel yaptım zannediyorum. Çektim ben.
Hemen söylüyorum arkadaşlar yerine.
Ha.
Arkadaşlar hemen burada zıplayıp alabilirsiniz.
Şöyle yapayım ben. Şöyle yapayım.
Bakın burada.
Şöyle yapayım. Ya da şöyle de yapalım.
Diğeri de Crazy Run'da, Crazy Run'dakini alamadım.
Çektim Özgü, anımız oldu.
Bir de arkadaşlar ta şuradaki bak arkadaşlar.
Başlıyorum Özgü.
Gördünüz mü bilmiyorum.
Ya.
Şuradaki balonlar var ya, şuradaki balonların üstünde.
Yapacağım tamam. Yeter. Ne istiyorsun diyeyim bak.
Bekle bak. Çok ilerlememiz lazım oraya.
Ne istersin?
Arkadaşlar helikopter veya binilebilen kuşunuz varsa alabilirsiniz.
O yapıyoruz diyeyim.
Onu da belirteyim. Arkadaşlar şurada bir adminin evini gördüm.
Aa, bu iş.
Çok merak ediyorum.
Ha.
Lan admin.
Ne yapıyoruz? Ne yapmak istersin?
Sen kızsın ama.
Ha?
Beni kandıramazsın.
Hadi bakalım. Özgü bilemiyorum. Yok olmuyor. Gel buraya gel. Sen gel buraya. Gel. Sen Özgü nereye gidiyorsun? Gelsene fotoğraf. Özgü. Özgü. Tamam ama.
Kaç kişi var içeride?
Ama bilemiyorum ben.
Arkadaşlar
Özgü.
adminin bu kadar da az like yok, o yüzden inanmıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar bir de bunu beleşe veriliyor.
Özgü yavaş gidiyor koşayım diye. Allah'ım yarabbim. Nereye götürüyor ki bu? Özgü bilme işareti çıkmıyor. Özgü bilme işareti Allah kahretsin. Evet. Ne? Ha.
Arkadaşlar daha çok var, çok. Arkadaşlar burada 20 seviye olabilirsiniz, mükemmel.
Şöyle Bak Özgü.
Arkadaşlar bu gibi bir eve girdim.
Özgü hemen anladım da. Evet.
Tamam mı? Benim saçımı
Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir aralar bok evi vardı.
Tamam mı?
Satılmıyor.
Anladın değil mi?
Mesela arkadaşlar şu evde satılmıyor. Şimdi gideceğim.
Ne yapayım?
Şu an tam önümdeki ev satılmıyor.
Ya canım gel.
İki katlı.
Gel öpeyim seni.
Görmüşsünüzdür, zahmet olacak.
Ha, benden sonra tekrarlıyor.
Arkadaşlar burada ben hiçbir zaman oyuna para yatırmadım.
Tamam. Ne yaptım ki acaba?
Ve 4 kişi beğenmiş.
Dur. O ne yaptığını göremiyorum ben böyle. O zaman böyle bakayım. Evet. Benden sonra tekrarlıyor.
Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum ya, bu takımı.
Özgü ne yapacaksın acaba? Özgü? Allah Allah.
Kredi kartım olursa bunların hepsini alacağım.
Ne yapacak ki? Özgü hadi yapsana be.
Kesinlikle.
Gidiyor.
Bunu alsam mı almasam mı diye düşünüyorum ya.
Bu ne ya? Bu ne Özgü? Bu nedir ya?
Sizce bunlardan almalı mıyım?
Senin paran yok diye yatırıyorsun. Ne oldu? Sana mı yatırdılar acaba? Ha?
Ama yerim yok ki benim daha.
Ya tamam, senin kararın.
Arkadaşlar emojili var.
Ben saçımı yapayım bari. Evet.
Saksı var.
Ben ne yapsam acaba?
Boku var.
Aynısını yapmak zorunda değilim herhalde.
Bir de böyle havalı var.
Benden sonra tekrarlarım diyor yani.
Bir de YouTube var. Bir de like var.
Yani o saçı değiştirdi, ben de yaptım. Tamam, bu model güzel.
Like.
Bunu beğendim.
Arkadaşlar o like atıcısı gibi bana bir tane böyle yapıştırın.
Canım ya. Tamam.
Mükemmel olsun.
Okey. Oldu.
Arkadaşlar duygularım darmadağın, anlayamazsınız.
Ay Ya canım ya, okullar başlıyor, psikolojisi bozuldu arkadaşlar. Çaktırmayın ya.
Benim de psikolojim bozuldu Maya.
Ne oldu?
Arkadaşlar Erva şey izliyor.
Ben sana sinirlendim.
Ben buraya hiç bakmayacağım.
Bağırma.
Arkadaşlar Erva ne? Arkadaşlar Özgüç TV değil mi bu?
Tamam.
Özgüç TV değil mi?
Dur. Dur gitme tamam.
Neyse.
Tek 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 tek.
Oha lan 72 lira. Lan ben o kadar lira mı veririm ama? Daha dün bu 3 liraydı. Ne oldu buna? Yok lan 3 lira değildir o. Arkadaşlar burada size bir şey daha söyleyeceğim. Admin şurada çok yalan söylüyor. Bakın şimdi.
Tamam yapıyorum Özgür.
Ne? Bu geldi.
Ya. Hani saçım?
Arkadaşlar.
Allah Allah.
Ya arkadaşlar ben bu evi çok seviyorum.
Evet bunu da bu arkadaş yaptım.
Ya Allah ya, of ya of.
Bu muydu? Evet buydu. Tamam satın aldığım Özgür. Aa şey yapmadım bir dakika dur tamam be gitme.
Arkadaşlar arkadaşım olabilir.
Ne yapacağım? Tamam bu muydu? Buydu.
Arkadaşlar burada benim arkadaşım oyuna hiç para yatırmadan 709 tane elması var çünkü 4 yıldır oyun oynuyor.
Ben daha çok Özgür ben böyle.
Özgür, sen nereye gidiyorsun kendine? Bak böyle kaldı. Takılmam yok. Böyle olduk arkadaşlar. Sakalımız bıyığımız
Of ya arkadaşlar ya.
Sözümüz billahi diyordum. Şimdi var. <laughs> Herkes benim sesimi dinleyecek. Ben sonra gösterdim.
Popüler erkek kardeşim.
Güzel şeyler
Arkadaşlar bunu sizce bence bu güzel mi değil?
biliyor musun? Ya admini anlatayım.
Bu çanta güzel görünüyor.
Admin
Neyse arkadaşlar.
şey diyorum sana. Gitti ya dinlemede saygısız.
Bu videondan bu kadar olsun.
Saygısız. Evet bak.
Hepinizi çok seviyorum.
Admin var ya. Admin böyle şeyler yapmıyor. Admin var ya. Yapma bari.
Like atmayı unutmayın.
Sen neden ha? Özgü.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ya günah. Parlaklığı çıkıyor ya. Bilme işareti nereye gitti?
Görüşürüz arkadaşlar. İkisi de konuştu.